Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün defterime not aldım. Hemen onu okumak istiyorum öncelikle. Bakalım. Bakalım ne yazmışım. Konuşacağım konu bu, iyi dinleyin. İlgileniyorsanız dinlersiniz. Herkesin her şeyi senden iyi bildiğini düşünüyorsun ama çok yanılıyorsun. Kimsenin çoğu zaman bir şey bildiği yok. Ben bugün dün mü, dün gece mi, her neyse işte yakın bir zamanda şey yazdım gönderiler alanına. İşte ne yapıyorsam kendim yapıyorum.
Bana destek
Tek olan bana akıl veren birileri yok. İşte ben de bu kadar yapabiliyorum diye umutsuzluğa kapıldığım bir geceydi. O yüzden de dedim ki işte kendi kendime işte yapacağın da bu kadar. Yine de kendime güveniyorum yani kendime güvenim tam. Yani tek başıma o kadar çok şey yarattım ki arkadaşlar, gerçekten inanılmaz yani. O yüzden kendimle gurur duyuyorum her zaman. Yani bu sürekli dünyevi boyutta yaratan enerjim, dişil yaratıcı zekam hem de aktif hayata koyan eril enerjim.
hem
İkisiyle de gurur duyuyorum diyebilirim. Şimdi odaklanacağım. Hiç düşünmedim yani, random sadece not aldım. Herkesin her şeyi senden iyi bildiğini düşünüyorsun ama çok yanılıyorsun. Kimseye çoğu zaman bir şey bildiği yok. Şimdi desem ki benim işimle ilgili bana fikir ver desem ne verecek?
öyle.
Onu yap bunu yap diyecek ama o benim işime yarayacak mı gerçekten? Yani senin işini senden daha iyi birisi bilemez. Onu söyleyeyim. Gerçekten bu böyle. Ben bu zaman geçirdim dünyada.
Bunu anladım.
Bunu anladım. İş yeri deneyimim de oldu. Çok profesyonel insanlarla da çalıştım. Çok eğitimsiz insanlarla da çalıştım. Her türlü işte de çalıştım. Diyebiliriz. Yani günüm hani normal insanların çalıştığı her türlü işte çalıştım diyebilirim. Yani bir kere akıl aldığın kişi kim? Değil mi? Yani çoğu senin kadar mesela yetenekli olmayabilir. Senin kadar konuya vakıf olmayabilir. Kapıyı kapatıp geliyorum. Yani bu insanların çoğu korkarak yaşayan insanlar. Çoğu belli bir düzen içerisinde yaşayan insanlar.
Söz konusu
Bir risk almaya geldiğinde size diyecekler ki hayır yapma. Neden? Çünkü kendileri risk alan insanlar değil. Kendileri sürekli işte altın stoklayan, çalıştıkça işte kenara para atan, sürekli aynı işte çalışmaya meyilli insanlar gibi gibi. Ben onlara da bir şey demiyorum. Onların tercihleri kesinlikle saygı duyuyorum. Ama yani kendi hayatınızla ilgili kararları başkasının eline bırakmayın. Bir şeyin en iyisini siz bilirsiniz. İşinizle alakalı da aynı şekilde. Dolayısıyla seni senden daha iyi bilemez. Yani senin kafandan mesela bir şey söylüyorsun. Tüm detaylarını anlatırsan zaten işine ortak oluyor. Tüm detaylarını anlatmasan da sana verdiği tavsiye yanlış oluyor.
işi
Şöyle yapmam için gerektiğini söylediler vesaire. Sen ne düşünüyorsun dersen o nereden bilecek senin yaptığın işin detayını? Yani aynı işi yapmıyorsanız nereden bilecek? Aynı işi yapsanız bile karşılıklı benim çalıştığım insanlar oldu. Kendisi başka şekilde çalışıyor, ben başka şekilde çalışıyorum. Yani Kendisi ekstra başka şeylerden anlıyor. Benim anladığım şeylerden anlamıyor örneğin. Mesela benim el çizimim var, onun yok gibi gibi. Yani böyle sürekli farklılıklar. İşte o ajansta çalışmış, ben tekstil sektöründe çalıştım gibi gibi. Yani karşılıklı otursam bile, aynı mesleği yapsam bile background'unuz farklı. Geldiğiniz yer farklı, eğitiminiz farklı. Dolayısıyla kapasitesi kadar sana tavsiye verecek, kapasitesi kadar akıl verecek, kapasitesi kadar sana seni yönlendirecek. Senden iyi olabilir mi? Olabilir. Ama senin kafan farklı çalışıyor mesela. Yani o konuda, o söz konusu konuda gerçekten senden iyi olabilir. Örneğin ticaret konusunda senden iyi. Fakat şimdi senin yapmak istediğin, yaratmak istediğin ürün, ticari altyapı, bunun ticari altyapısı, işte kapasitesi, potansiyeli, o örneğin çakmak sattı. Sen sanat eseri satacaksın. Nereden anlayacaksın sanat eserinin nasıl satıldığını, şey yapacağını? Yani farklı farklı insanlarsınız. Doğru bir tavsiyeyi veremez. O yüzden de ben bazen umutsuzluğa kapılıyorum. İşte yapamam, edemem, işte benim kapasitem bu kadar vesaire vesaire. Bakıyorum ben bayağı şey yaratmışım tek başıma, kendi başıma. Yani çünkü gerçekten işi en iyi anlayabilecek olan, yapabilecek olan benim. En iyi yansıtabilecek olan benim. Yani insanlara çok ben mesela şu zamana kadar hep diğer insanları kendimden daha üstün görürdüm, daha çok bilgili görürdüm. Sonra anladım ki arkadaşlar böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey yok. Gerçekten. Ve dedim ki bu insanlar neden bana hani böyle sinir oluyor dedim. Ya da neden hani benim yaptığım işleri takip etmiyor, neden beğenmiyor vesaire. Kendileri yapamadığı için. Çoğu öyle. Kıskançlıktan ve kendileri yapamadığı için. Daha iyi yapan vardır. Daha iyi yapanın ya zaten böyle dertleri olmaz. Kendi işine bakar. Ama örneğin kötü yorum yapıyor, takip etmiyor, beğenmiyor. Ya beğenmek durumunda değil de yani böyle yaptığım işe kulp takıyor vesaire. Kendisi yapamıyor. Konuşması kolay, eleştirmesi kolay. Yani güveneceğiniz, en çok güveneceğiniz kişi kendiniz. Kendi işinizi kendiniz kurmaya çalışın arkadaşlar. Kendi planınızı, programınızı kendiniz yapın. Başka insanları dahil etmeyin. Sonra bir süre sonra sizin fikrinizden, sizin yaratımlarınızdan hak iddia ediyorlar. Onu da söyleyeyim. Yani kiminle ne paylaştığınıza, hangi sırlarınızı paylaştığınıza dikkat edin. Bu önemli. Özellikle söz konusu olan sizin kendi işinizse, kendi girişiminizse, kendi startup'ınızsa, her neyse bu değil yani kapsamını siz daha iyi bilirsiniz. Diğer insanlarla bilgi paylaşırken dikkat edin. Ama direkt ortaklıkla açılan, ortak fikirle açılan bir şeyse ya da yapılan bir girişimse o farklı.
Bazen gerçekten ihtiyaç duyuyor muyum? Kesinlikle ihtiyaç duyuyorum. Ama arkadaşlar yani benim fikirlerimi önceliğe alacak birine ihtiyaç duyuyorum. Yani çünkü yaratıcı beyin benim. Ben olmalıyım yaratıcı beyin. Yani benim işimde, söz konusu benim işimse yaratıcı beyin ben olmalıyım. Diğer kişi benim önümü açmalı, yolumu açmalı, tıkamamalı. Yaratıcıysa tabii ki de yaratıcı fikirler sunabilir. Ama burada merkezde, odakta ben olmalıyım yani. Sonuçta ben başlatmışım, ben idare ediyorum, ben yürütüyorum. Kendisi tabii ki de fikrini sunabilir. Ben yaratıcı insanları çok severim ama baktığımızda yaratıcı merkez noktada kişi ben olmalıyım. Bu her zaman böyle olmalı. Özellikle söz konusu benim işimse. Onun kendi işi varsa orada da yaratıcı beyin kendisi olmalı. Oranın patronu da kendisi olmalı.
Ben bana
Birinin bana destek olması amaçlı. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle arkanı kollamak denir ya. Benim böyle bir insana ihtiyacım olsa olabilir. Aynı zamanda mesela işim büyüdüğünde farklı farklı kollar olacak. İşte muhasebe, işte müşteri ilişkileridir, reklamdır, her neyse böyle şeyler olacaksa da örneğin sadece örnek veriyorum.
Ne bilir.
Bunlar için de uzmanlar gerekiyor. Ama yaratıcı her zaman merkezde tabii ki de ben olmalıyım. O yüzden de arkadaşlar yani sanmayın ki insanlar sizin kadar mesela yaratıcı bir insansanız, üretici bir insansanız, birçok işi birden idare ediyorsanız sanmayın ki insanlar sizin gibi. İnsanlar bir tane işte bile zorla anca çalışabiliyor, anca durabiliyor bir tane işte bile. Onu da hani böyle kıt kanaat geçinerek çoğu böyle çalışıyor. Risk almıyor çoğu.
Mesela.
Baktığımızda sen bir girişimcisin. Sıradan bir yerde çalışan bir kişi senden daha fazla kazanıyor olabilir. Ama onun potansiyeli bellidir, senin potansiyelin bellidir. Senin potansiyelin daha yüksektir. Çünkü sen risk alıyorsun. Senin eğitimin daha yüksektir, bakış açın daha yüksektir. Diğer kişinin eğitim seviyesi belli bir yerde aynı şekilde senelerce senelerce çalışıyordur. Risk almıyordur. İşte böyle bir kesim %90, %80 toplumlarda var. Onu unutmayın. O yüzden de siz farklı düşünüyorsanız, siz yaratıcı düşünüyorsanız, siz sıra dışı düşünüyorsanız nedir arkadaşlar? Sizin gibi insanlar çok daha az. %1, %5. Yani kime ne fikir sorduğunuza gerçekten dikkat edin. Bir de yani egolu deseler bile merkezde siz olun. Ciddi söylüyorum. Özellikle söz konusu sizin yaratmaya çalıştığınız, üzerinde çalıştığınız bir işse. Şunu unutmayın arkadaşlar. Bir insan bir işi sizden iyi biliyorsa o insan size rakip olacaktır. Kurnazsa sizin işinize bir şekilde dahil olacaktır. Ondan sonra işinizi sizin elinizden bile alma potansiyeline sahip.
Çoğu mesela girişimci işte ilk yaratıcıyı kovar şirketten bir süre sonra. Ona mobbing yaparlar. Yaratıcıya ya. Şirketin kendi yaratıcısına. Bu Apple'ın da başına geldi diye hatırlıyorum. Steve Jobs'un başına da geldi diye hatırlıyorum. Yaratıcısını çıkartıyor, kovuyor. Çalışmak istemediğini söylüyorlar yaratıcısına. Markanın yaratıcısına. DH kişiye diyor ki sen buraya fazlasın, buradan git, istemiyoruz. Ya da artık istenmiyorsun. Biz idare ederiz, biz yürütürüz, biz satın aldık. Dolayısıyla yani şunu unutmayın. Birisi sizden iyiyse ya da size denkse rakibiniz. Başka bir şey olamaz. O yüzden de en iyisi her zaman siz olmalısınız yaptığınız işte. Yani zaten bu hani patronların egolu olması durumu aslında bir nevi normal. Neden? Çünkü kendisi kurmuş, kendisi yaratmış. Orayı, orada pozisyonunu korumak istiyor. Oradaki o yaratıcı konumunu, önemli konumunu korumak istiyor. Aslında bir bakıma hani egolu gibi yansıması ya da kimseyi işte yanına çok fazla yaklaştırmaması gibi gibi, hepsini işte sadece danışman ataması gibi gibi. Bunlar hep böyle pozisyonu korumak yüzünden olabilir ve bu gerekli de olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Zaman zaman, çoğu zaman gerekli de olabilir. Önemli bir yaratım varsa bunun devamlılığını sağlamak için. İşte Hailey Bieber'ın markası Rhode satıldı biliyorsunuz ki. Kendisi Creative Director olarak markanın hala başında. Çünkü zaten olması gerekiyor. Yaratıcısı o çünkü. Fikirleri bulan o. Onun yine orada olması gerekiyor. İşte bu konuya şirketlerin de dikkat etmesi çok önemli. Yaratıcı insanları böyle el üstünde tutması gerekiyor. Konu yaratıcı insanlara bağlandı ama yani böyle bir şeyleri yaratmak, risk almak, üretmek, ortaya çıkartmak, bir girişimcilik yapmak, kendi işini kurmak daha çok böyle yaratıcı zekalara ait olan bir şey de ondan dolayı söylüyorum arkadaşlar. Eğer siz böyle bir insansanız kimden ne fikir aldığınıza dikkat edin.
Ya sizin kadar iyi bilmiyordur, ya sizin kadar iyi biliyordur, size rakiptir, işinizde gözü vardır ya da sizden bir şeyler kapmaya çalışıyordur kendi için, ya da size yanlış fikir verebilir, sizi alt etmeye çalışabilir, gizli düşmanınız olabilir. Dikkat edin, duyması gerekenler duyacaktır bu konuşmayı da ve onlar için önemli olacaktır diye düşünüyorum. Ben diyorum ki herkesin her şeyi bildiğini sanmayın. Kendi fikirleriniz, yaratımlarınız varsa onu en iyi idare edecek, yönetecek olan da yine sizsiniz arkadaşlar. Kime ne emanet ettiğinize, kime ne sorduğunuza dikkat edin. Ya yanlış bilgi verir, ya sizi alt etmeye çalışır, rakibiniz olur ya da dediğim gibi düşmanınızdır, sizi batırmaya çalışır. Çok da gözünüzü korkutmak gibi olmasın ama tedbiri elden bırakmamakta fayda var. Evet, bu kanalı seviyorsanız, beni seviyorsanız, bu kanalı seviyorsanız, desteklemek isterseniz kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi sanat eserlerini buradan satın alabilirsiniz. Buraya QR koyacağım. Benim yaptığım sanat eserlerini. Burada da benim ürettiğim el emeği takı tasarımları var. Takı aksesuar tasarımları. Onu da buradan alabilirsiniz. Abone olup beğenirseniz de sevinirim. Onu da şuraya ekleyelim. Onu da şöyle ekleyelim. Abone olup beğenirseniz de sevinirim. Bildirim zillerini açın ilgileniyorsanız bu kanalla benimle. Evet. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.